Arduino, ESP32, STM32 hangisini kullanacağım? Çip programlamaya girişmek istiyorum ama gerçekten gerekli olan malzemeler neler? Bunların sorularının cevabını merak ediyorsan hepsini seviye seviye sizin için adım adım açıkladım. Hepsinin cevabı videonun devamında.
Bununla ne olur ya?
Burada önce belirtmemiz gereken şey Arduino gibi geliştirme kartlarını programlamaya ne dendi? Bunlara gömülü sistem programlama, mikro denetleyici programlama ya da firmware geliştirme olarak söylenebiliyor. Yani bu ad verilebiliyor. Bu alana giriş yapmak ya da ilerlemek istiyorsan eğer ihtiyacın olacak bazı malzemeler olacak. Bazıları şart, bazıları ekstra sana yardım edecek şeyler, bazıları da artık hani lüks, kendini geliştirme seviyesinde. Bunları genel olarak 3 başlıkta toplayabiliriz. İlki seviye 1, yani tak çalıştır seviyesi. Burada zaten ilk gerekli olan şey bir mikro denetleyici, yani bir geliştirme kartı. Yeni başlayanlar için zaten adının da çok duyulmasından anlaşılacağı üzere en tavsiye edilen kart Arduino Uno. Neden? Çünkü kendi üzerinde direkt seri port çeviricisi var. Sadece bir USB kabloyla bilgisayara bağlayıp direkt programlamaya hazır hale gelebiliyor. Tabii ki ekstradan bir Arduino IDE programı gerekiyor ama bunun için ekstra bir masraf ya da çok zor bir işlem gerekmiyor. Bunun dışında birden fazla şeyi birbirine bağlamak için, örnek veriyorum bir LED'i yakmak için, bir sensörü bağlamak için, ekstra elemanları bir araya toplayabilmek için bir aracı gerekiyor. Bu da breadboard dediğimiz ürün. O da böyle bir şey. Üzerinde delikleri olan dikeylemesine burada kısa devre oluyor. Ayaklarını bağladığınız zaman buradaki pinlere bağlayarak iki board'u, mesela Arduino Uno'dan gelen bir kabloyu buraya, sonra ekstradan ona bağlayacağınız bir sensörün kablosunu da aynı şekilde buraya bağlayıp lehim yapmadan bağlantı yapmanızı sağlıyor. Göstermişken şeyi de göstereyim. Yani çoğunuz görmüştür ama Arduino Uno'da bu şekilde bir ürün. USB bağlantısı var. Enerjiyle de çalışabiliyor ama ona şimdilik girmeyeceğiz. Bunların dışında yani breadboard ve Arduino Uno ile beraber gereken üçüncü şey de söylediğim bağlantıyı yapabilmek için gerekli jumper kablolar. Onlar da bu şekilde kablolar. Mesela buradaki erkek erkek, yani male to male olarak geçiyor. Farklı türleri var. Mesela female to female, iki tarafı da dişi olan kablolar. Bu kablolardan gerekecek. Çünkü başta lehim, yani ilk başta lehim belki bazıları için zor olabilir. Bazıları onunla uğraşmak istemeyebilir. Başlangıç seviyesi için genelde tak kullan şeklinde kullandığımız için bu jumper kablolar da lazım olabiliyor. Ucuza bulunabilirse internette bazı Arduino elektronik set ya da modül setleri, sensör setleri gibi setler var. Burada sensör setleri başlangıç için biraz fazla olur. Ama en azından komponent setleri var. Elektronik setler. İçinde LED, buton, potansiyometre gibi çeşitli elemanlar bulunan setler. Bunlar da uygun fiyatlara bulunabiliyor. Tabii göreceli olarak, yani nereden satın aldığınıza bağlı.
Alınabiliyor. Bunların tamamını, yani bir Arduino Uno, bu arada Arduino Uno'nun başlangıçta en azından, gerçi ileriki seviyede de bir sorununu görmedim ama klon versiyonu tavsiye ederim. Çünkü aralarında, yani orijinaliyle klonun arasında gerçekten doğru düzgün bir fark görmedim şimdiye kadar. Yani çok fazla Arduino Uno kullanmadım. Belki toplamda 5 tane falan almışımdır. Hiçbirinde de sorun yaşamadım. Sonrasında zaten eğer bu yolda devam ederseniz büyük ihtimalle ESP32 ya da STM32 gibi bir tarafa geçeceğiniz için orijinaline yatırım yapmak genelde çok doğru olmayacaktır. Neyse, bu seviyeyi toparlamak istiyorum. Burada muhtemelen bu şekilde yapacağınız harcamalar, yani bu 4 başlıkta Arduino Uno, breadboard, jumper kabloları ve içinde çeşitli elemanlar bulunan setler. Bunların hepsini dahil ettiğimiz zaman ortalama 350-600 lira arası, yani nasıl bir şey ya da nereden aldığınıza bağlı değişebilir şu anki fiyatlara göre. Ama bunlarla yani elde edeceğiniz bilgi de şu şekilde. Öncelikle zaten Arduino Uno sayesinde Arduino IDE'nin kullanımına biraz aşina olacaksınız. Dijital girişler daha çok, analog girişlere de belki biraz hatta değinilebilir. Bunların nasıl çalıştığı, delay yani gecikmelere göre programda bekleme yapıp hani çeşitli şeyler çalıştırma gibi, temel devre kurmanın mantığını anlama, yani bunun gibi bilgiler verecek size bu seviye en azından. Bunun sonrasında yani ben bundan daha fazla şeyler yapmak istiyorum. Örnek veriyorum otomasyon sistemleri gibi. Yani otomasyon deyince direkt üretim gibi şeyler aklınıza gitmesin ama çok basit şeyler de olabilir. Yani günlük hayatı otomatik hale getirmek bile olabilir. Yani burada örnek veriyorum mesela odamın ışığı mesela. Ben bunu telefonumdan ya da bilgisayarımdan açabilmek istiyorum ya da belli saatlerde açılsın istiyorum. ESP32 modülüyle mesela, bu da seviye 2, yani temel orta seviye arası diyelim. Temelin üstünde, ortanın da biraz aşağısında, belki ortaya biraz dokunan bir seviye diyelim. Burada lehimleme ve kablosuz bağlantılar seviyesine artık giriliyor. Orada da benim tavsiyem bir ESP32 modeli almanız. Yani ESP32'de şöyle bir modül, ışıktan pek şey gözükmüyor ama resim olarak da koyarım. Bunun avantajı, yani STM32 demememin sebebi şu. Bir, dahili wireless ve Bluetooth var. Yani o yüzden de artık kablosuz iletişimle alakalı şeyler deneyebiliyorsunuz ya da bununla alakalı projeler yapabiliyorsunuz. İkincisi, Arduino Uno gibi kendisinin dahili üzerinde bir seri port çipi olduğu için direkt USB üzerinden programlanabiliyor. Yine Arduino IDE üzerinden programlanabiliyor. Aynı neredeyse kütüphaneler ya da komutlar kullanılabiliyor. Ufak tefek farklar olabiliyor ama genelde aynı kütüphaneler çalışabiliyor. Bunlar da bu seviyeye geldiğimizde daha doğrusu lehim yapmak isteyeceğimiz için ekstradan, hani bu devre elemanlarına ekstradan edinmenizde fayda olan elemanlar var. Yine lehim yapmak bu seviyede şart değil ama burada yavaş yavaş genelde öğrenilmeye başlanır. Eğer yapmadıysanız daha önce. Burada da lazım olacak ekstra şeyler şunlar. Mesela öncelikle zaten bir havya seti. Yani havya artı havyayı koyacağınız o tutacak kısım genelde set olarak bulabilirsiniz. Tabi lehim.
Yani bunlar devre için lehimler, kalın lehimler değil. Genelde 0,75 milim olarak çıkması lazım. Artı bir de multimetre diye geçen ürünler. Mesela örnek veriyorum, ben de burada bir el tipi olan var. Mesela internette yaygın olarak genelde şeyi görürsünüz. Yani bu masa tipi olanlar vardır, daha kalın böyle. Bu el tipi olan bir multimetre. Bunun yaptığı işlev iki nokta arasındaki mesela voltajı ölçebiliyor. Ya da iki nokta arasında bir kısa devre var mı? Bağlantı devam ediyor mu? Mesela bir kablonun sağlam olup olmadığını bile bununla ölçebilirsiniz. Mesela burada modunu ben değiştirdiğim zaman iki kablo birbirine değiyorsa ben örnek olsun diye kablosuz birbirine direkt değdireceğim. Böyle bir uyarı sesi verir ki yani burada bir kısa devre, bir devamlılık var gibi. Bu muhtemelen size lazım olacak. Bu tipte olabilir, masa tipi olabilir. Yani nasıl tercih ettiğinize bağlı. İkisinin arasında özellik olarak çok bir fark olmuyor genelde. Sonrasında modül tarafına geçersek bunlar seviyeyi atlarken bir kerelik alacağınız şeyler. Dediğim gibi ilki ESP32. Zaten bu şey kısmı önemli değil çok açıkçası. Hangi markadan ESP32 olduğu önemli değil. Mesela NodeMCU'nun vardır. Çin kaynaklı klon versiyonlar vardır. Genelde üzerinde kullanılan çip zaten ESP32 WROOM 32 olarak geçiyorsa genelde zaten çoğu özelliği aynıdır. Bunların dışında yavaş yavaş analog ölçümler, işte otomasyon, akıllı ev sistemleri gibi projeler mesela yapılabileceği için bu seviyede. Burada lazım olabilecek şeyler mesafe, ısı, nem, yön sensörleri gibi çeşitli sensörler olacaktır. Çünkü burada daha çok artık akıllı ev sistemleri, otomasyon sistemleri gibi seviyelerde bir şeyler yapmayı deneme aşaması aslında burası. Hatta yani yapılabilir. Yani denemeden kastım hani buraların kurcalanması, buraların öğrenilmesi, öğrenildikçe yeni şeyler katılması gibi öyle bir ara alan aslında. O yüzden temel ve orta arasında bir şey olarak söylüyorum. Bir de burada ciddi sonuçları olabilecek bir durum var. O da şu. Bazı sensörler dışarıdan verdiğiniz 5 volt, 3 voltla çok sorun yaşamıyor. Ama bazılarında örnek veriyorum mesela kalp ritmi sensörleri var. Kas sinyali algılayan sensörler var mesela. Bunlar çok hassas olduğu için yani frekansa göre, çünkü o elektriksel frekansa göre size değer veriyor ve en ufak manyetik alan ya da bir gürültü, yani elektriksel gürültü gibi, noise diye geçiyor Türkçe olarak, direkt çeviremedim kafadan. Bunun gibi şeyler çok ciddi şekilde sonucu etkileyebileceği için sizin mümkün mertebe bu sistemi yaptığınız artık hani bu projeyi elektrik hattından ayırmanız lazım. Yani bir pil üzerinden çalışmasında fayda var. Orada da ufak edinebileceğiniz lityum piller var. 3.7 volt elimin altında var mı bir bakayım. Mesela böyle burada benim aldığım bir tane 3.7 voltluk lityum pil. Mesela neymiş bu?
950 mAh civarında bir pil. Zaten bu sistemler, yani ESP32 gibi, özellikle wireless'i kapalıyken, Bluetooth modundayken ya da o da kapatılabilir mesela ihtiyaca göre, çok çok az enerji harcadığı için programlamasına ya da nasıl bir işlem yaptığına bağlı ciddi değişebilir tabii ki, optimizasyon her sistemde gerekli. Ama çoğu zaman bir pille çalışabilir durumda oluyor. En azından kısa sürelerde, yani 1 saat, 2 saat mesela siz düzgün bir veri alana kadar. O yüzden de böyle bir pil artı şarj devreleri var. Ufak şarj modülleri var. En yaygını yanlış hatırlamıyorsam TP4056 gibi bir şey olması lazım. Bunlar Type-C ile bağlanan, bu pilleri şarj etmeye yarayan ufak devreler. Bunlarla mesela bir şarj devresi oluşturup sensör sistemini, artık bu projeyi normal elektrik hattından yalıtırsanız çok daha net, çok daha düzenli sonuçlar alırsınız. Burada havya seti, işte multimetreyi katmazsak, lehim multimetreyi katmazsak ortalama 700.000 TL arası gibi masraf olacaktır bu seviyenin, ikinci seviyenin. Ama eğer bunları katarsak tabii ki de yani, ama bunlar tek seferlik ücret olduğu için yani bunu bence farklı değerlendirmenizde fayda var. Çünkü bu başka alanlarda da muhtemelen yardımcı olacaktır. Sadece Arduino projeleri değil. Onları da katarsak ama muhtemelen 1700-2250 gibi bir şey çıkıyor ben baktığım zaman gün itibariyle. Bu ama seviyedeki artık hani bu edindiğimiz ekipmanların bize sağlayacağı şeyler de şu. ESP32 sayesinde Wi-Fi üzerinden işte veri alma, gönderme iki modül arasında ya da bir bilgisayara karşı olabilir. I2C, SPI, UART gibi protokoller, yani bunların kullanımı, onlara dair. Bluetooth üzerinden haberleşme, tabii ki Bluetooth desteği var. Sensörlerin ölçümü ve bu verilerin işlenmesi tabii ki var. Ve bunun ortaya yakın kısımlarında artık yani ortaya doğru gelirken sensörlerin kalibrasyonu gibi durumlar da var. Belki onlara da ileriki videolarda değiniriz. Çünkü sensörler bazen belirli bir süre kalibre edilmesi gerekebiliyor. Durumuna göre, ne için kullanılacağına göre. Bu seviyede bunları öğrenmiş olacağız. Yani bize bu ekipman bunları genelde sağlamış olacak eğer düzenli tutarsak. Sonrasında ise bu videoda en azından değineceğim son seviye ise bizim için son seviye orta seviye. Üçüncü seviye orta seviye olarak geçiyor. Bu da kaynak hesaplaması yapmalar. Yani örnek veriyorum mesela Arduino Uno'da limitli bir RAM'iniz, artık hafıza var, işlem kapasitesi limitli, bunun gibi durumlar olduğu için her bir kullanacağınız işte değişkenin ne kadar RAM kaplayacağı, yani kaynak hesaplamasını yaparak kod yazma. Sonrasında donanım seviyesinde programlamaya kadar gidebilir bu. HAL dediğimiz mesela bu STM32'de daha çok kullanılır. Yani düşük seviye programlama olarak da diye geçer. Donanım seviye programlama olarak geçer. Buradaki hedefimiz de yani gitmek istediğimiz yöne göre gerçek zamanlı artık yani sistemler, projeler, gerçek zamanlı çalışan sistemler. Register seviyesinde artık kodlama. Yani register'dan kastım her bir portun donanım seviyesindeki adresine atamalar yaparak kodlama. Bu daha çok STM32 kartlarda olur. Zaten burada da muhtemelen bu seviyeye gelindiğinde de tercih edilecek kartlar genelde STM32'dir. Çünkü fiyat performans olarak gerçekten çok iyi kartlar.
Ülkemizde genellikle klonları bulunuyor ama Arduino Uno'da olduğu gibi USB'den yaşanan sorunlar haricinde klonlarıyla alakalı doğru düzgün bir sorun görmedim. Ama ne yazık ki mesela Blue Pill denilen STM32 F103 C8T6 diye geçiyor olması lazım tam adı. Blue Pill diye geçer ama bu modül normalde USB'den şeyi destekliyor, yani yazılım atmayı destekliyor normalde ama Türkiye'deki klonlarında o devre ya dirençleri düzgün hesaplanmıyor ya da üzerindeki modüllerden bazıları eksik oluyor. USB tarafı genelde çalışmıyor. Sadece enerji alıyor USB'den. O yüzden de o tarafı çalışmıyor ama bunları da USB TTL denilen cihazlar var. USB seri port, yani USB'den seri porta çevirici. Onlar da hatta örnek olarak elimde birkaç tane var. Mesela bu modül üzerinde kullanılan çip CH340 olması lazım. 340, 341 değişir. Çok yakın ikisi birbirine. 340A olarak geçer bazıları. Bunun bir tık üzeri, yani biraz daha kalitelisi diyelim. Aynen CP2102 doğru. O da bu şekilde bir modül. Şöyle biraz daha ışık gözüksün, şöyle koyayım. Bu modülün özelliği de sadece USB UART değil, yani USB TTL değil. Aynı zamanda burada mesela RS485, RS232 gibi bazı seri port özelliklerini de destekler. Hani biz onlara değinmeyeceğiz ama mesela bazı cihazlar, işte kayıt cihazları olabilir, IP kameraları olabilir. Bu seri port bağlantısını kullanabilir. Eski mesela çok eski bilgisayarlara bağlanan ek böyle ekipmanlar olabiliyor. Onlar mesela onları kullanabiliyor. Genel destek verebiliyor ve normal USB TTL olarak da zaten CH340'a göre kalitesi daha iyi bunların. Eğer kullanacağımız board bu 3. seviyede, işte hani şeyine değineyim, hatta alacağımız şeylere değinelim bu seviyeye çıktıktan sonra. Burada ilk zaten hani değineceğimiz nokta STM32. Genellikle bu seviyede STM32 gibi çipler kullanılır. Çünkü artık insanlar bu seviye ya da bu seviyenin biraz üstünde kendi boardlarını tasarlamaya başlıyorlar. Yani sadece çipi kullanıyor ve kendi board'unu tasarlıyor. Kendi dirençlerini artık hesaplamalarını yaparak. Buraya girişte ama yani bu seviyeye geldik diyelim ki ilk iki seviyeyi biz öğrendik. Tamam, kendimize güvenimiz var. Bu seviyeye geldiğimiz zaman STM32 Blue Pill versiyonundan başlamak genelde en iyisidir. Çünkü Türkiye'de klonu bol ve ucuz. Yani bildiğim kadarıyla 100-150 lira arasında bulunabiliyor internet üzerinden. Çok makul, özellikle diğerlerine göre. Yani Arduino Uno'nun klonu bile 150 liradan aşağı bulunmuyor ki STM32'den yani bir 5 kat daha yavaş falan. Yani o kadar büyük bir fark var aralarında. STM32'nin bir kötü yanı ESP32'ye göre dahili Bluetooth wireless yok. O özellikleri yok. Ama tabii ki de ekstra Bluetooth wireless modülleri eklenebiliyor. Yani o giderilebiliyor sizin ihtiyacınıza göre. Sonra bu seviyede ikinci ihtiyacımız olan şey bahsettiğim USB çeviriciler, USB UART cihazlar. Çünkü dediğimiz gibi klonlarda dahili olan o USB kısmı çalışmadığı için bunlar kullanılabilir. Son olarak da bu seviyede diğerlerinin üzerine koyarak söylediğim için bu kadar az tutuyorum. Diğerlerini zaten hani bu seviyede sahip olduğumuzu varsayarak konuşuyorum yani. Bu seviyede çeşitli sensörler, yani hassas ya da farklı standardın dışında sensörler kullanacağımız için ya da çok fazla sensör bağlayabiliriz mesela. Çünkü bu çok fazlaya değinmemin sebebi de şu. ESP32 olsun, Arduino olsun, STM32 olsun. Bunlar kendi üzerinde bir voltaj regülatörü bulunduruyor. Yani voltaj seviyesi değiştirici bulunduruyor. Ama yani bunun da belli bir verebildiği maksimum güç var. Örnek veriyorum, belki 3 tane mesafe sensörü bağlarsanız 3.3 volta sıkıntı çıkmayabilir, evet. Ama siz buraya örnek veriyorum bunun 30 tane pini var sonuçta. Yani 20 tane ben sensör bağlayacağım derseniz bu board onların hepsine yeterli enerjiyi veremeyecektir. O yüzden de bize burada 5 volttan 3.3 volta düşüren regülatör devreleri lazım. Bunlar çok uygun fiyatlara bulunabiliyor. 15 lira gibi, 15-20 lira gibi fiyatlara. Modül adı da AMS 1117 olması lazım. 5 volttan 3.3 volta düşüren modülün adı. Bu seviyedeki maliyet öncekileri saymazsak, yani sadece buradakileri sayarsak 350-600 lira arasında çıkabiliyor. Yani ne kadar aldığımız ürünlerin çeşidine göre. Örnek veriyorum, mesela burada atladığım bir şey var. STM32 için ayrıca, yani programlama yapabilmek için STM32'de ekstradan bir seçenek daha var. Yani ESP32 ve Arduino'nun haricinde STM, yani ST firmasının kendi programlama modülleri var bu şekilde. ST-Link V2 mesela bu modül. ST-Link olarak genelde geçiyor. Bunlar mesela farklı bir porttan, seri portla değil, kendi üzerinde bir ekstra portları var. Mesela bakayım bir STM32'miz var mı? Aynen. Mesela Blue Pill board'umuz bu. Burada Blue Pill board'unun burada ekstra pinleri var. Bu pinlerde de mesela bakalım ne diyor? SVD, SVCLK yazıyor. Artı iki tane de bir enerji, bir şase bağlantılar var. Onları buna bağlayarak STM'in, yani ST'nin daha doğrusu firma adının, onların kendi programları var. Mesela STM32 Cube IDE var. Bu daha kapsamlı Arduino IDE gibi bir geliştirme programı. Bir de Cube Programmer diye daha basit bir program var. O direkt yazılımı gösteriyorsunuz, atıyorsunuz içine, programlama bile yok. O ikisi de kullanılarak bunlar programlanabiliyor. Normal seri port çeviricilerle de programlanabiliyorlar. Tabii ki buradan daha yukarı seviyeler de var. Örneğin yani HAL, yani bare metal C kodlama, yani direkt çok makine diline yakın, makine dilinde değil de makine diline çok yakın programlama yöntemleri var. Interrupt tabanlı, yani olay planlama, yönetme gibi, sadece mikro işlemci alıp, mesela daha önce bahsettiğimiz gibi sadece mikro işlemciyi alıp kendi board'unu tasarlayan insanlar var. Mesela bu o seviyelere daha çok giriyor. Yani ortanın yukarısında, orta üstü, yüksek seviyelerde. Yani bu seviyelerden benim bahsetmememin sebebi hem benim en fazla buraya kadar size yararlı bir bilgi verebilecek olmam. Yani videolar üzerinden en azından. Ben bile zaten bu seviyelerde henüz Kendimi geliştirdiğim için hem de bu seviyeden yukarısının daha çok kendisini, yani o bu işi yapacak kişinin tamamen kendisini geliştirme çabasına bağlı ilerleyebileceği bir alan. Yani benim buradan verebileceğim bilgi değil de o kişinin merakıyla araştıracağı bilgi daha çok yararlı olacaktır. O yüzden burada ona bahsetmiyorum ve zaten videolar genelde uzun olmaya başladı. O yüzden de mümkün mertebe de kısa tutmaya çalışıyorum. Burayı da hatta kısaca özetlemek gerekirse, yani kendinizin hangi seviyeye yakın olduğunuzu ölçün. Yani kendinize bir sorun, ben bunlardan hangilerini biliyorum? Hangileri bana daha yakın geliyor? Ve baştan fazla masraf yapmayıp zamana yayarak ne lazım? Yani ihtiyaç oldukça gerekli modülleri, gerekli ekipmanları, sadece bunları alın. Böylece hem elinizde modülleri, yani elinizde olan modülleri tanıma şansınız olur. Çünkü elinizdeki seçenekler olunca bu sefer ne olacak? Ben bununla daha ne yapabilirim? Yani nelere yapabilirim ekstra? Mesela benim kendi yaptığım bir şey, bu kalp ritmi sensörüyle mesela kas sinyalini yakalayabilir miyim? Aslında frekans farkı çok büyük ama mesela işe yarar bir iki bir şey yaptım. Çok tabii ki de bir kas sensörü alsam çok daha iyi veri elde edebilirim ama teknik olarak mesela bir kalp ritmi sensörüyle kas hareketini yakalayabildim mesela. Bunun gibi elinizdeki modülleri zorlayabilme, daha fazla şey yapabilme şansı, yani zamanı size tanır. Ayrıca bu masrafı da zamana yaydığınız için mali olarak üzerinizdeki yükü de azaltır. O yüzden baştan hepsini almak yerine bunu zamana yaymak her zaman daha iyidir. Bu arada işte bu video gibi başka videolar görmek için de kanala <laughs> abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.